Ant içeriz ki Demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına, ülkenin bölünmez bütünlüğüne, yüce Türk ulusunun namus ve şerefine, aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller karşısında bizi bulacak ve kılıçlarımız daima keskin ve hazır olacaktır. Bizler Türk istikbalinin evlatlarıyız. Şerefimizle doğduk, şerefimizle yaşayacağız. Ne mutlu Türk'üm diyene. Şimdi bu yemini hepiniz hatırlarsınız. Bugünlerde e, mezun olan Harbiyeli genç teğmenlerin otuz Ağustos'ta yapmış olduğu bu yemin tartışılıyor ve Türkiye'de bundan rahatsız olan bir takım siyasal İslamcılar, bölücü P K K'lı hainler ve onların e, medyadaki sözcüleri, siyasetteki sözcüleri bunlar üzerinden Türk ordusuna, Türk milletine, Türk devletine yüklenmeye başladılar. Sanki dersiniz ki bu metin, bu yemin ilk defa okunuyor. Hayır, ilk defa okunmuyor. Aşağı yukarı otuz yıldan beri, yani araştırdığıma göre, takip ettiğime göre otuz yıldan beri bu metin, bu yemin metni Harbiyeliler tarafından Harbiye'de, havada, karada, denizde birinci olan Harb, e, Harbiyeli teğmenler tarafından okunan bir metin bu. Bir yemin bu. Kılıçlara çekerek okudukları bir yemin. Bu bir gelenektir. Bir e, kanunla, resmiyetle e, ele alınmış bir metin değildir. Bir yemin değildir. Bir yemin metni değildir. Ama o zaman bin dokuz yüz doksanlı yıllardaki komuta heyetinin bilgisi dahilinde yapılan bir geleneksel yemin törenidir. Bunu bütün siyasiler biliyor. A K P'li bütün yöneticiler de biliyor. Ve iki bin yirmi üç yılına kadar teğmenlerin kılıç çekerek okumuş oldukları bu yemin Sayın Cumhurbaşkanı karşısında okundu. Milli Savunma Bakanları karşısında okundu. Ve bunu hepsi biliyor. iki bin yirmi üç yılında diyorlar ki artık bu e, şey resmi törende okunmayacak. Yani resmi törende okunmayacak. Yani Cumhurbaşkanı'nın, bakanların, Milli Savunma Bakanı'nın olduğu resmi bir ortamda kılıç çekerek bu geleneksel yemin, tören, yemin okunmayacak. Böyle bir karar alınıyor. Sonra teğmenler iki bin yirmi üçte yine tören bittikten sonra iki bin yirmi dört yılında olduğu gibi kılıçlarını çekerek bu yemin metnini okuyor.
Ve ne olduysa iki bin yirmi dört yılında bu yemin metni okununca, bayanlar tarafından okununca işin e, bir enteresan tarafı da ilk defa iki bin yirmi dört yılında karada, denizde, havada teğmenler bayandı. Bayanlar birinci oldu. Ve bunun etkisiyle de karacı bir bayanın, teğmen bayanın kılıçlarını çekip bu yemin metnini okuması siyasal İslamcı mahfillerde yabancı devletlerin muhib, muhibbanları tarafından, P K K'lı hainler tarafından ve siyasal İslamcı müptezeller tarafından büyük bir endişeyle karşılandı. Çünkü onların gayeleri başka. Çünkü bu metne uygun bir düşünce tarzı içerisinde değiller. Sayın Devlet Bahçeli de buna benzer laflar etti. Dedi ki konuşmasında, bir açıklamasında üç yüz geçen teğmen kılıçlarını çekip bir başka yemini seslendirdikleri nihayetinde bunun etrafında günlerdir mahsurlu ve bayağı polemiklerin üretildiği açık bir gerçektir diyerek düşüncesini dile getirdi. Şimdi Devlet Bahçeli bu açıklamasını neden yaptı? İşte bu bir takım dedikodular, bu teğmenlerin yapmış olduğu yemin törenine karşı çıkan bir takım müptezeller, siyasal İslamcı hainler, P K K'lı hainler bu de, e, dedikoduyu üretince Devlet Bahçeli bu açıklamayı yapmak durumunda kaldı. Şimdi daha önce, bundan bir gün önce M H P Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir bu teğmenlerle ilgili bir açıklama yaptı. O açıklamasında, açıklamasını yaparken herhalde Devlet Bahçeli'den habersiz bu açıklamayı yapması ve bunu M H P'nin resmi sitesine koyması imkanı yok. Hani Devlet Bahçeli'nin İsmail Özdemir'in açıklamasına habersiz olması mümkün değil. İsmail Özdemir de bu açıklamayı Devlet Bahçeli'den habersiz yapması mümkün değil. Orada ne diyor İsmail Özdemir? Genç teğmenlerimiz kanun, nizam, amir ve başkomutanlarına sadıktır. Vazifelerinin farkındadır. Bu gençler Türkiye'nin beka mücadelesinin savunucuları olduğu kadar küresel ülkelerimiz, küresel ülkelerimizin de şerefli üniforma altındaki geleceğidir. Kendilerine güvenimiz tamdır ifadelerini kullanmıştır. Şimdi buna benzer açıklamalar sadece M H P'de yapılmadı. A K P içinde de yapıldı. A K P içinde de teğmenlerin bu yemini destekleyici açıklamalar yapıldı. Bunların en başında A K P'nin Genel Başkan Yardımcısı Ömer Çelik gelir. Ömer Çelik ne diyor orada şeyinde?
Milletlerin evlatlarına yapılan hakaretler kabul edeme, hani teğmenlere, teğmenler diyor milletin evlatlarıdır. Bunlara yapılan hakaretler kabul edilemez diyor. Aynı şekilde Yiğit Bulut da bu Ömer Çelik'in ifadelerine benzer açıklamalar yapıyor. Bunun karşısında kimler var? Daha önce P K K'nın siyasi partisinde olan bir e, P K K sevdalısı çıkıyor, bunun e, aleyhine açıklamalar yapıyor. Ondan sonra bunun peşi sıra geliyor tabii bir sürü siyasal İslamcı, Türk ve Atatürk düşmanı çevreler bu teğmenlerimizi e, ordudan ihraç edilmesini, haklarında dava açılmasını istiyorlar ve bu konuda e, kamuoyunu etkileyici yayınlar yapıyorlar. Tweetler atıyorlar, yazılar yazıyorlar. Şimdi ben buradan diyorum. Şimdi İstanbul'da madem bu kılıç çekme olayı sizin bile yok darbeymiş, darbeye teşebbüsmüş, işte darbe niyetlerini heveslendirir denen bir hareketmiş gibi sunuyor bazı siyasal İslamcı ve P K K'lı çevreler. Ben diyorum şimdi İstanbul'da Medipol Üniversitesi'nin mezuniyet töreninde Arapların çekmiş olduğu kılıcı nereye sokacaksınız? Ey siyasal İslamcılar, o Arapların çekmiş olduğu kılıçları hangi tarafına sokacaksınız? Pekala camilerde, bazı e, gazi camilerde, İzmit'te, Kocaeli'de, burada Orhan Camisi var. Zaferin bir işa, şeyi olarak, sembol olarak orada imamlar çıkarlar, haklı olarak orada kılıçla hutbe okurlar. Kılıç çekmek ilk defa teğmenler çekmiyor ki. Teğmenler kılıç çekmeyecek de ne yapacaklar yani? Adamın görevi ülkesini korumak. Ülkesi için, bağımsızlık için mücadele etmek. Ve bunun için savaşmak, ölümü göze almak yani. Elbette ki teğmenin elinde kılıcı olacak, silahı olacak, tankı, topu, füzesi olacak yani. Onlar bu iş için görevli. Ve bunun için yemin ediyorlar. Bundan daha doğal bir şey olabilir mi? Ve Türkiye'de ne kadar siyasal İslamcı müptezeli varsa bu genç teğmenleri huzurunu bozacak, psikolojisini bozacak yayınlar yapıyorlar ve bu konuda başarılı da olurlar. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin önce İsmail Özdemir'e izin verip teğmenlerin yanında olurken daha sonra A K P'lilerin ve Meclis Başkanı De, Meclis Başkanı Devlet Bahçeli'ye ziyaret etmesiyle durum bir anda değişip Devlet Bahçeli'nin sanki bu teğmenlerin karşısındaymış gibi bir takım ve karşısındaymış gibi bir durum takınıyor.
Tabi baskı yüksek olduğu için. Ama bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kesin bir dille bir açıklaması yok. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı bunu biliyor yani. Aşağı yukarı yirmi iki yıldır ülkeyi yönetiyor. A K P'nin döneminde bu e, geleneksel genç teğmenlerin, okul birincilerinin nezaretinde okumuş oldukları bu geleneksel yazılı e, metin ve yemin yıllarca okundu. O yıllarda buna e, karşı çıkmayanlar, sesini çıkaramayanlar şimdi herhalde güçlendiklerini, kuvvetlendiklerini zannederek bu metne, e, bu geleneksel yemine karşı çıkıyorlar ve Türkiye'deki halkı, Türk milletini karşı karşıya getiriyorlar. Ama şunu hiçbir zaman unutmasınlar. Türk milleti yek vücuttur. Türk milleti yek vücuttur. Bu hainlerin de üstesinden gelir. Ben bir Türk askeri, ben bir Türk evladı olarak, askerliğini yapmış bir vatan evladı olarak ben her zaman şunu diyorum. Ben Mustafa Kemal'in askeriyim. Biz ülkücüler de Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Bunu hiçbir zaman unutmasınlar. Zannetmesinler ki işte M H P'liler, ülkücüler Mustafa Kemal'in askerleri değil. Hayır. Devlet Bahçeli'ye rağmen ülkücüler Mustafa Kemal'in askerleridir. Bunu o kalın kafalarına, ihanet kokan sözlerine ve ruhlarına iyi kazısınlar. Ülkücüler hiçbir zaman ne başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'ten vazgeçer ne de İstiklal Savaşı'nda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün etrafında toplanan o mümtaz şahsiyetlerin manevi şahsiyetine karşı gelir. Ülkücüler Mustafa Kemal'in askerleridir. Bütün Türk milleti de Mustafa Kemal'in askerleridir. Hain olmayanlar, ülkeyi bölüp parçalama niyetinde olmayanlar Mustafa Kemal'in askerleridir. Elbette ki Türk askeri Mustafa Kemal'in askeri olacak. Başka kimin olacak? Bu ülkeyi kuran, Türk milletini yok olmaktan kurtaran, Anadolu içlerine kadar gelmiş olan emperyalizmin uşağı Yunan güçlerini Sakarya'da, Büyük Taarruz'da boğup onlara denize döken Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'tür. Elbette ki Türk askeri ve askerliğini yapan her Türk evladı Mustafa Kemal'in askeridir.
Bunu vatan hainleri iyi bellesinler. Hiçbir zaman şunu şey yapmasınlar. İşte biz bir rejim değişikliği yaparız. Ne Mustafa Kemal kalır, ne efendim Türkiye Cumhuriyeti Devleti kalır, ne, ne laik Cumhuriyet kalır. Hepsini silip süpürürüz diyenler bu heveslerini kursaklarına bırakırız. O teğmenlerin kılıçlarını da onların götüne sokarız yani. Bunu hiçbir zaman unutmasınlar. O teğmenlerin çekmiş olduğu kılıçları, yemin törenindeki çekmiş olduğu kılıçları bu vatan hainlerin götüne sokarız yani. Hiç unutmasınlar. Ve askerlerimizin o yeni mezun olan teğmen askerlerimizin gibi söylediği gibi ne mutlu Türk'üm diyene diyor. Değerli arkadaşlar, bu videomu burada bitirirken küçük de bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şimdi e, aşağı yukarı bir on beş yirmi günde günden beri e, şeyde YouTube'da videolarda konuşma yapmıyordum. Yapmamamın sebebi de e, oğlumun mürüvvetini görmek, onu düğününe hazırlamak, düğünü yapmak. Yüce Tanrı bana oğlumun mürüvvetini yapmayı nasip etti. Onun mürüvvetiyle, düğünüyle sevindik, eğlendik, neşelendik. Bu vesileyle oğlumun düğününe, oğlum Oğuzhan Derece'nin düğününe katılan, mesajı gönderen bütün akrabalarıma, dostlarıma, arkadaşlarıma teşekkürlerimi bir borç biliyorum. İyi ki varsınız diyorum. Yüce Tanrı katılanlardan, mesaj çekenlerden, mesaj yollayan, yollayanlardan, düğünümüze gelip iştirak edenlerden Yüce Tanrı razı olsun diyorum. Tekrar ne mutlu Türk'üm diyene diyorum.